Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın yeni bir bölümüyle birlikte karşınızdayım. En son hatırlarsanız rekabet modu oynamıştık. Şimdi ölüm maçı atacağız. Ölüm maçı attıktan sonra da belki öbür videoda da rekabet atarız ama spoiler vermeyeyim. Ama önemli bir şey söyleyeceğim. Harbiden önemli. Öbür videomda sonra ben oynadım baya. Baya baya oynadım hem de. Belki bir iki gün geçmiştir üstünden, bilemem oynadıktan sonra. Padişah kasası geldi. 10 tane kuantum susturucu geldi. Açtım. M468'e 2 tane kuantum altın susturucu geldi. Sonra başka çok çok HKG3'e transform kuantum transform susturucu geldi aynen. Sonra başka neler neler gelmedi. Her şey geldi neredeyse, öyle diyeyim. Ama Famas'a gel. Yok, Famas'a önceden vardı. Böyle Chris Vector'e bunlar falan geldi. Neyse beyler. MPT neydi onun adı? Hemen bir bakabilir miyim ona? Gel bakayım. Ha, M6 el vericiye çok iyi çıktı ve Terminator falan var. Ben bunda yargı dağıtıyorum harbiden. Çok güzel oyun oluyor. Bu sefer ölüm maçı yaptım. Neden derseniz rekabette bir sıkıntı var. Şöyle. Allah, hala var mı? Dur bakayım. Evet. Ben de herhalde. Ben oyuna girmişim sonra çıkmışım. O yüzden sunucuya giriş yapamıyorum. Bir yarım saat sonra falan yaparım. Şimdi ölüm maçı oynayacağım ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi hemen ölüm maçı. Evet beyler, şu an hangarda oynuyoruz. Bir dahaki silahıma M6 elverici. Hep M16 diyesim geliyor var ya o silah. Hadi bakalım. Neredesiniz lan? Nasıl be? Nasıl ölmedim be? Abi ölmüyorlar ki ya. Şöyle bir bomba. Lan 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 lan. Ne ara geldi. Neyse. M6 el vericimizi alalım. Haydi bakalım. Oğlum ya flash atılacak yer mi ya? Ölüm maçında da acayip kastırdı bilgisayarı şu an. Bomba. Oğlum bir çıkın lan. Tamam, bu gitti. Bu gitti abi. Öbürleri nerede? Bomba geldi, bomba geldi. Son anda gördüm. Şurada. Göster bir daha.
Abi bir çık ya. Önümü kesip kesip duruyor. Bir de şuradan gireceğim. Tamam, onlar da oradan giriyor. Adam yalnız iyi yargı dağıttı. Tamam, gir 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 gir. Çık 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 çık. Of, ölecektim az kala. Alın lan, ben de atıyorum. Öldü. Of, ölmeyecek sandım bir an. 3 kişi, adam orada, adam orada. Tamam, o da gitti. Göster göster göster. Oha, adam uçtu. Gördüm onu bir daha. Mermilerim bitiyor yalnız. Tamam, bunu da aldık. Çık oğlum çık. Onu da aldım. Üstte biri var mı? Kesmem lazım. O beni gördü, beni gördü. Beni gördü, beni gördü. Öldüm. Tamam, ölmem iyi oldu biraz. Çünkü mermim gittikçe azalıyordu. İyi oldu. Tamam. Tamam. Evet. Gel buraya. Oo, ne oluyor lan? Adam sinirlendi ha. Oğlum adam neredeydi lan? AUG oynayalım biraz da. AUG'la nasıl oynayacağız? Bir bakalım. Adamda ping mi var lan? Ne bileyim, adam durdu durdu yerden. Hadi bakalım. Of, çok iyiydi. Lan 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 lan. Hadi be. Birazdan bor oynayacağım.
Lan oğlum. Kafasına vurmadım mı ben onun orada? Hadi bir de Fenafal oynayalım. Fenafal'da nasıl oynayacağız? Çok merak ediyorum. Fenafal'a o kadar sıcak bakmıyorum ama. Şöyle. Hadi be, gitmedi. Biraz alttan git. Kim öldürdü lan? Ha, bombayla öldüm. Bu arada 12 öldürmemiz var. Biraz hızlı öldürmemiz lazım. Tamam. Bunu da aldık. Çok iyi bey. Dur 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 dur. Tamam, onu da aldın. Benim kilim olması lazımdı ya. Beyler bu arada korku videosu da gelecek. Yani daha çekmedim. Hatta oyunu bile indirmedim. Korku videosu ne olsun bakalım. Şu an aklımda bir fikir var. Ne oluyor lan? Bora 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 Bora. Ya Bora'da da sıkıntı var ya. Şey yani keskin nişancıda sıkıntı var beyler. Çok az dönüyor ya. Bunu nasıl halledeceğim? Ya giriyorum ayarlara. 2x 4x'e bakıyorum. Yine aynı. Bir tane yedi bu benden. Nasıl lan? Hadi. Oo, iyi attılar.
Maçı kazandın.
Yapma be. Neyse beyler, hemen bir tane daha elimize şimdiden geçelim. Beyler bir de otopark oynayacağım. Otoparkta acaba nasıl olacak? Oğlum adam var, göremiyorum ki ya. Lan oğlum çık çık, öleceğim senin yüzünden. Gördüm. Gördüm adamı. Bir daha çıkar. Hadi be. Dur şunu patlatmam lazım. Tamam. Hadi be, nasıl ölmedi ya? Vuramadım ki ölsün adam. Fenefal aldım. Fenefal oynayacağım bir de. Adam mı var lan? Bir daha çıkar. Of, çok iyi be. Abi nereden sıkıyorsun ya? Otopark da çok dar beyler. Oğlum sen ne yapıyorsun? Eceline mi yürüyorsun ya? Bak işte bak. Beni sinir ettin. Bora ile oynayacağım şimdi. Bak iyi izle. Göster. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hızlı bir tane daha gösterin. Hızlı hızlı hızlı. Oğlum göstermiyorlar ki ya. Nasıl lan? Oğlum ye.
Gör. Oha. Sen oradan millete mi sıkıyorsun lan? Bir daha göster, bir daha göster. Bir daha göster bakayım. Mermiler nasıl geçiyor yanımdan? Şunu patlatmam lazım. Lan! Adamlara açık yem oldum bildiğin ya. Abi Bora'yı oynayamıyorum yemin ederim. Döndüremiyorum ki şey dürbünü. Göster göster göster. Tamam öldü o. Gördüm. Gördüm gördüm. Bir daha bir daha lütfen. Bir daha oğlum, bir daha göster. Ya oğlum dönmüyor, dürbün dönmüyor ya. Tamam. Ne oldu lan, adam mı var burada? Ha yok, tamam okey. Çok iyi, hadi hadi. Oğlum. Ya vallahi billahi dönmüyor. Tamam. Tamam. Bu da gitti işte bu. Şunu patlatayım yine. Çok iyi. Göster. Hadi. Yemedi. Salladım bir tane. Öylesine. Hadi be. Avuk aldım. Yok abi, burada keskin nişancı oynayacağım ya. Daha çok az kalmıştı. Of. Çok iyi vurdum. Tam sallanırken vurdum. Gördüm. Nereye geliyor at kafası? Tövbe estağfurullah. Bir an ağzımdan kaçtı beyler. Dur dur dur, ver bakayım kar 98'ini bana. Bak bu mis gibi oluyor. Bu mis gibi oluyor. Neyse beyler, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.